Evet, birlikte otuzuncu sorumuzu çözmeye devam edelim arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi arkadaşlar y eşittir ne diyor? F x eksi bir artı bir değil mi? Bunu soruyor bize. Şimdi ne yapalım arkadaşlar o zaman burada? Şunu konuşabiliriz. Şimdi bu yapıyı verdikten sonra neler yapıldığını biz konuşabiliriz sizlerle. Çünkü bu fonksiyon y eşittir fx'ten bu duruma dönüşüyor. O zaman sen bana şunu dersin. Hocam iç tarafta eksi bir çıkartıldı. Hatırlıyor musunuz? Fonksiyonda x'e ne yapınca ben e, bir çıkarma işlemi uyguluyordum? Ters işlem yapıyordum. Büyüyünce küçük yazıyordum. Yani aslında şu ifade x eksi bir olması bana bir birim sağa gittiğini söylüyor. Peki y'de nasıl bir değişim var? Bir birim yukarı. Artı bir ekleyince pozitif, bir birim yukarı gitti. Benim fonksiyonum arkadaşlar bir birim sağa, bir birim de yukarı gidecek. O yüzden benim aslında değerim bir birim yukarı gidecekse sıfırda değil artık birde e, nasıl konuşalım? E, şurada bire bir. E, bir birim sağa gidersem eksi birin olduğu kısım buraya gelecek baktığım zaman. bire birdim. Ne yapacağım? Bir birim sağa gideceğim. O zaman birdeyim. Bakın x'i birde tutmam gerekiyor. Bura olabilir, burası olabilir. Burası iki. Bu da gitti. Ne yapmalıyım sonra? Bir birim de yukarı gitmeliyim. Baktığım zaman ne yaparsınız? Bakın aşağı inmiş bu fonksiyon. Bu fonksiyon da ikiye gitti. Aslında buradaki değer şu anda buraya geldi. E, yapıyı çalışırsak bu şekilde gözlemleyeceksiniz. Bu sorumun cevabı da C seçeneği olarak gelmiş oluyor.